Evet arkadaşlar, şimdi yumurta bölümüne geldik çiftliğin. Kapı açık. Giriyorsunuz. Şöyle bir yer. Yumurtalar büyükler 3.20, X large'lar 4. Küçükler herhalde 2 euro. Yok, 6 demiş bunlar 2 euroya. 1 kilogramlık yumurta 5. Başka ne var? Şuraya şunları koymuş, değişik meyveler. Kutusu 3 euro. Kitaplar hediye. Marul var 1,5 euro. Salatalık var 1. Kiraz 4. Yarım kilo gelir bunlar. Kabak 2 tanesi 1. Soğanın tanesi 20 sent. Küçükler 10 sent diye yazmış. Mesela şu 10 sent. Bu 20 sent. Rote Beete var, pancar. Demedi 2. Buraya patates koymuş. Patates biraz pahalı. 2,5 kilo patates 7 euro. Normalde olması gerektiğinden iki katı pahalı. Ama güzel tarafı ne peki? Şurada bir kasa var. Burada kendiniz ödeyin diyor. Kasanın içine atın diyor. Teşekkür ederiz diyor. Burada da Wechselgeld demiş. Yani 5 euro var. 3 euro bir şey aldın. 2 euroyu geri alabilmen için burada boşta paralar var. Burada da kasamız var. Yani kimse de bu kasayı ters çevirip buradan parayı almıyor. Tabi videoda izliyorum diyor ama nereden izliyor, nasıl izliyor bilmiyorum. Ama gene de yapacak adam yapar. O en azından tabağın içindeki 5 euroyu alır alır. Ama bu güven ortamı harika bir şey.